Oraya koyun, bırakın orada kalayım. Ya benim sizinle konuşmak istediğim bir şeyler var. Hadi gelin şöyle.
Şimdi şart mı?
Yavrum burada tedirgin oluyorsunuz, dışarıda konuşalım.
Yok ya, konuşalım burada. Kim gelirse gelsin. Zaten herkesin her şeyi geliyor değil mi?
Ateş, ben yakında evleniyorum. Kardeşiniz için.
Niçin evleniyorsan evleniyorsun. Açıklama yapmak zorunda değilsin ki.
Elbette. Ama ben Gözde'yle
Şşş, baba. Şu kadının adını yanımızda ağzına almasana.
bu evliliğin başka hiçbir şeyle ilgisi yok. Sadece kardeşiniz için.
Ha. Sen o kadınla zorla evleniyorsun yani. <laughs> Bırak ya.
Kızım göreceksin. Kardeşiniz erkekmiş. Erkek. Yani o bir doğsun. Ondan sonra bu evlilik bitecek.
İlgilenmiyoruz baba. İlgilenmiyoruz.
Bir gün beni anlayacaksınız. Ben ne yapıyorsam çocuklarım için yapıyorum.
Ne yapıyorsun baba? Sen ne yapıyorsun ya?
Çok kalmaz bir seneye dünyanın neresinde olmayı hayal ediyorsanız ben size bu imkanı sağlayacağım. Daha önce yaptığım gibi.
Su nerede olmak istiyorsun bir sene sonra?
Biz hiçbir zaman senden böyle bir şey istemedik ki. Beklemedik. Keşke yanımızda olmayı başarabilseydin.
Baba, kızım, baba. Bırak kızı rahat bırak. Ne olur. Hadi git.
Ateş.
Baba git. Baba tamam git. Baba tamam.
Oğlum.
Tamam. Tamam. Tamam hadi git hadi. Tamam.